İstanbul, asırlara meydan okuyan, zamanın ruhunu sinesinde saklayan büyüleyici şehir.
İstanbul bizim ta Türkistan'dan Balkanlara kadar gönül coğrafyamızın başkentidir ve bunun özüdür. Böyle bakıyoruz. Yani İstanbul'a sadece buradan bakmıyoruz. Dolayısıyla koca bir coğrafyanın, gönül coğrafyası olarak dediğimiz bölgenin başkenti olarak bakıyoruz.
Ve Fatih, dünya mirası bu şehrin kalbi. Bu kalp binlerce yıldır yorulmadan atıyor. Her vuruşunda asırların sesi yankılanıyor.
Dünyanın neresinde birisine Türkiye derseniz onun aklına İstanbul gelir. İstanbul denince de aklına dünyanın her yerinde bir silüet gelir. Bu silüet bizim hattı bala olarak ifade ettiğimiz minareleriyle, saraylarıyla, bütün bu cepheleriyle, binalarıyla İstanbul'un meşhur silüetidir. İstanbul denince akla gelen silüet aslında Fatih ilçesinde bu tarihi İstanbul silüeti burasıdır.
Fatih'te her bina zamanın rengini taşır. Her çatlak, dökülen her sıva asırların hikayesini fısıldar. Fatih Belediyesi kolları sıvadı, mahalle mahalle, sokak sokak tespitler yaptı. Yorgun cepheleri belirledi, yeniden hayat vermek için çalışmalara başladı.
Biz bu yapıları ayağa kaldırılabilecek olanlara ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Balat'ta bir sokakta yürürken bizim dokunduğumuz binaları göreceksiniz. Zeyrek'te, Cibali'de, Sancaktar Yokuşu'nda, Kiremit Caddesi'nde, Hacı Piri Caddesi'nde, Yedikule'de birçok mekanda kendisine dokunulmuş birçok binayla karşılaşma imkanınız var.
Renklerin heyecanıyla cepheleri yeniliyoruz sloganıyla yola çıktı Fatih Belediyesi. Uzmanlardan da destek aldı. Binalar sadece estetik olarak güzelleştirilmedi. Daha dayanıklı bir hale de getirildi.
Burada neyi önemsiyoruz? İçinde yaşam olmasını, bir aile yaşamı olmasını önemsiyoruz. Eğer içinde bir aile yaşamı varsa bunları biz çoğunlukla zaten kamu kaynaklarıyla boya, badana ya da cephesinde ahşapsa ahşaplarını yine kendi ekiplerimize bir ahşap yapı atölyemiz var. Onunla beraber bunları yeniliyoruz.
Her yapının ihtiyacına göre hareket ediyor Fatih Belediyesi. Kiminde zamanın solgun rengine sahip binalar boyanıyor, kiminde de penceresi, dış cephesi komple değişiyor. Çalışmalar Fatih'in dört bir yanında devam ediyor. Fethin yadigarı Hacı Piri Sokak Yedikule'de,
Şu anda çok mutluyuz yani. Eskiden es, e, biliyorsun ahşaplar dökülüyordu. Her taraflar açıktı. Be- belediye başkanımız sağ olsun projelerle restore ettiler.
Yedikule İmrahor Caddesi'nde,
Binamız yıkılmak üzereydi neredeyse. Tarihi eski bir yapı. Fatih Belediyesi el attı ve binamız, tarihi yapımız ortaya çıktı.
tarihle iç içe Balat'ta,
Mahalle güzelleşti, temizlendi biraz. Her taraf yani bir renk renk oldu.
Haliç'in kıyısı Cibali'de,
Ben doğma büyüme Fatih Cibali Mahallesi'nde doğdum. Tabii her yer harabeydi. Eski evler, tahta evler bakımsızdı. Şu an her yer çok güzel oldu, tertemiz oldu. Teşekkür ediyoruz herkese.
tarihi yarımadanın saklı mücevheri Küçük Mustafa Paşa'da,
İnsanlar mutlu oluyor. Buradan geçerken duruyorlar, montunu çıkartıyor, saçını açıyor, evlerle resim çekiyor. E bu bir güzellik demektir yani insanların içi açılıyor demektir.
İstanbul'un en mistik semti Zeyrek'te,
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel,
Yani yılların problemini siz çözdünüz ya, tebrik ediyorum.
Bir şey yok.
Çok teşekkür Çok sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Güle güle oturun, tamam.
İstanbul'un göz bebeği Ahırkapı'da.
Buradan çok zamandır hizmet görülmeyen bu semtin değişimini sağladılar. Allah razı olsun başkandan. Çok büyük hizmet bu. Bizim yüzümüzü güldürdü, sevindirdi.
Ve beş yüz yıllık mazisiyle Ayvansaray'da yepyeni bir soluk var artık. Bunlar yapılırken sadece binaların cepheleri de yenilenmedi. Risk oluşturabilecek ve tarihi geçmişi olmayan binalar da halkın güvenliği için söküldü.
Burası kötü madde kullananların yeriydi. Buranın yıkılmasını istiyoruz, temizlenmesini istiyoruz. yirmi senedir burası böyle.
Fatih Belediyesi'nin cephe yenileme çalışması iki bin yirmi yılında başladı. Hedef üç bin binanın yenilenmesi. Bugüne kadar yedi yüz seksen binanın cephesi yenilendi. yetmiş üç tane ahşap binada baştan aşağı tadilat gördü, on iki tanesi de bitmek üzere.
Fatih'te neredeyse her köşe başının sadık nişanıdır onlar. Eşsiz motifleriyle geçmişin izlerini günümüze taşıyan sanat harikası eserlerdir çeşmeler.
Fatih'in asıl güzelliklerinden bir tanesi de aslında tarihi çeşmelerimiz. Fatih ilçesi sınırlarında irili ufaklı beş yüz otuz beş tane yaklaşık çeşmemiz var. Bunların tabii yıllar içerisinde bir kısmı ayaktayken birçoğu da artık şehrin içerisinde çok köhnemiş mekanlar haline dönmüştü.
Zamanın yıpratıcılığına dayanamadı çeşmeler. Muslukları susuz kaldı. İşte bunu gören Fatih Belediyesi harekete geçti. Hazırlanan kapsamlı projeyle yıkık vaziyetteki çeşmeleri ihya etmeye başladı.
Yıllardır e, gerçekten bir harabe halindeydi. Yani sadece su akması değil, üstü de çok büyük bir harabe halindeydi. Ve Allah'a şükür bugün eski resimlerini mutlaka gördüğünüzde etkileyici. Birçoğundan da suyunu akıtıyoruz. Hem böylece ecdat yadigarı yerlerde yerine getirmiş oluyoruz.
Bu çeşmemiz kırk sene sonra, çocukluğumda en son kırk sene önce faaliyetteydi. Ondan sonra kapandı, bir daha açılmadı. Sağ olsun başkanımızın sayesinde tekrar faaliyete geçmiş oldu.
İlçede bulunan çeşmelerin yüz otuz üç tanesi Fatih Belediyesi sorumluluğunda. Kalan dört yüz iki çeşme ise Büyükşehir Belediyesi ve Vakıflar Genel Müdürlüğü gibi farklı kurumların sorumluluk alanında. Restorasyon süreci sadece yıkık dökük taşların onarılması değil, medeniyetimizin yeniden hayat bulmasıdır.
Tarihimizi özledik, geçmişi özledik, çeşmeleri özledik. Yani bu çok canlandırıcı bir şey. Yani beklediğimiz bir hizmet anlayışı bu. Bu da bunun için de başkana teşekkür ederiz.
Burada ben altmış senedir bu mıntıkada yaşıyorum. Ben burada at arabacılık yapardım. Eski faytoncuyumdur. Bu çeşme akardı. Gelir gider hayvanlarımıza buradan su verirdik. Aradan bir zaman geçti, bu çeşme kapandı. Buraları talan oldu.
Üstündeki e, yazıların hat sanatının, yani yazıların okunması ve mimari açısından tekrar kazanılması çok güzel ve çok tebrik ediyorum.
Bütün hayalimiz önümüzdeki iki üç yıl içerisinde Fatih'teki bütün bu çeşmeleri tamamını ayağa kaldırmak ve inşallah su akabilme ihtimali olan tamamından su akıtmak. Bu da bizim büyük hayalimiz çünkü çeşmeler bizim medeniyetimizin başka ülkelerde olmayan en önemli kültürel mirasından bir tanesi çeşmelerdir.
Her bir damlası tarihin tanıklığını yapar çeşmelerin. Yanı başından geçenlere fısıldar eski günlere özlemini. Fatih Belediyesi işte bunun için gece gündüz demeden çalışıyor. Fatih Belediyesi altmış çeşmeyi onardıktan sonra tekrar İstanbulluların hizmetine sundu.
Fatih'imizde dediğim gibi yani kültürel miras, bu kadar çeşitli kültürel miras var ki bu nasıl çeşmeleri saydıysak bir taraftan da Fatih'te yine beş yüz civarında mahalle arasında, camilerin bahçesinde türbe, e, hazire yerlerimiz var. Dolayısıyla bunlar da bizim için çok kıymetli.
Geçmişten günümüze tapu senedi gibidir türbeler. Fatih Belediyesi tarihi öneme sahip işte bu yerleri de unutmadı. Virane haldeki türbe ve hazire alanlarını ayağa kaldırmak için çalışmalara başladı. Fatih Belediyesi on altı türbe ve hazire alanı içinde projelerini tamamladı. Onların restorasyon süreci de devam ediyor. Hedef kısa zamanda tüm hazire alanlarını ihya etmek.
Evet, burası da mesela işte Fatih'te işte böyle bir tek mezarın olduğu, işte halkın kendi içerisinde Ciğerci Baba kabri ve haziresi. Allah'a şükür burası da çok farklı bir yerdeydi. Onu da böyle müstesna bir yer haline getirdik.
Fatih'te, İstanbul'da yaşayan herkes bilir ki İstanbul'un en sorunlu yerleri sur dibindeki mekanlardır.
Uzun yıllar bakımsız kaldı İstanbul'un kara surları. bin beş yüz yıllık mazisine rağmen çarpık kentleşmenin kurbanı oldu. Fatih Belediyesi, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Karasurlarında büyük bir proje başlattı. Karasurları Millet Bahçesi hayata geçti.
Önceden buralarda her türlü pislikler oluyordu. Şimdi tertemiz diyorum. En azından öyle yerler kayboldu gitti.
Bu tabii ki büyük bir hayaldir. Ama Allah'a şükür bakın bunun birinci etabını tamamladık, açtık bunu. Herkes zaten Fatih'te yaşayanlar çok iyi biliyor.
iki bin on dokuz yılında başladı proje. Bölge sit alanı olunca önce bilim kuruluyla çalışma yapıldı. Tarihi statüsü olan yapıların rölevesi alındı, projeleri onaylandı. Bunun dışında kalan iki yüz yirmi beş yapı ise kamulaştırılarak söküldü.
Bu mekanlar niteliksiz yapı stoğu olduğu için burada en niteliksiz yakıtlar yakılıyor. Büyük bir çevre kirliliği oluşturuyordu. Şimdi bu çevre kirliliğini ortadan kaldırdık. Dolayısıyla e, karbon emisyonu açısından bir kötülüğü def ettik, yerine çok büyük bir iyilik getirdik. Yani bir çok önemli bir çevre projesi aynı zamanda Karasurları Millet Bahçesi.
Beş etaplık bir çalışma Karasurları Millet Bahçesi projesi. Topkapı Sur içinden Yedikule bölgesine kadar uzanıyor. Yaklaşık iki yüz yetmiş bin metrekareyi kapsıyor ve üç buçuk kilometrelik yeşil bir hat sağlıyor.
Çocukları durduramıyoruz evde artık. Her şey çok iyi.
Burada parkurlar var. Parkurları yapıyorum. Topumla oynuyorum. Bazen patenimi alıp paten kayıyorum.
Geçmişte insanların giremediği, bir kadının, bir çocuğun giremeyeceği mekanı şu anda kadınların, çocukların, gençlerin çok heyecanla kullandıkları bir mekan haline çevirdik.
Donatı odaklı dönüşüm ve yeşil alan vizyonuyla çalışmalarını yapıyor Fatih Belediyesi. Projenin birinci etabı da açıldı. Kısa zaman içinde yetmiş bin metrekarelik alanı kapsayan Mevlana Kapı Silivri Kapı projesi de bitecek.
İnşallah birinci etabı nasıl bitirdiysek ikinci etabında iki bin yirmi dörde kadar aşmış olacağız. İnşallah beş etabı da önümüzdeki beş yıl içinde tamamlamış olacağız. Ve İstanbul'da Edirne Kapı'dan başlayarak birisi kesintisiz olarak Yedikule'ye kadar bir millet bahçesi içerisinden güvenle bir şekilde yürüyebilecek, bir bisiklet yolundan, bir yürüyüş yolunda gidecek.
Fatih Belediyesi, Karagümrük'te de yeşil alan projesine imza attı. Betonların arasında halkın nefes alabileceği Karagümrük Parkı'nı hayata geçirdi. sekiz bin metrekarelik parkta bir de kültür merkezi yer alıyor.
Yani Karagümrük halkı olarak böyle bir şeye ihtiyacımız varmış. Onu anladık. Çünkü hemen hemen her gün buradayız. Yani çok güzel, çok memnunuz.
Vaktimizi burada geçiriyoruz çoğunlukla. Çocuklar basket oynuyor, futbol oynuyor, eğleniyorlar. Onlar için çok güzel, avantajlı oldu. Teşekkür ederiz.
Fatih Belediyesi Ayvansaray'da ise kırk binayı kamulaştırdı, yeşil alan için yer oluşturdu. Kurulan Ayvansaray Bahçe ile bölge halkı ferah bir ortama, çocuklarsa tarım bilinci edinebilecekleri bir yere kavuştu.
Dikmeyi öğrendik, toplamayı öğrendik. Böyle eğlenceli, güzel vakit geçirdik yani.
Fatih artık çocukların kahkahalarıyla yankılanan, gençlerin gelecek hayalleri kurduğu, yaşlıların anılarını yad ettiği yeşil alanlara kavuştu. Son dört yılda yapılan yeni parklarla ilçenin yeşil alan oranı yüzde kırk bir artırıldı. Ayrıca parkların daha güvenli bir hale gelmesi için altmış noktaya kamera takip sistemi kurularak parkların yedi gün yirmi dört saat izlenmesiyle Fatihlilerin güvenliği sağlanıyor.
Emanet olarak aldığımız kültürel mirası yarına da nasıl bırakacağımız konusunu da hassasiyetle üzerine duruyoruz.
Yedikule Hisarı, bin beş yüz yıllık tarihiyle İstanbul'un simgelerinden biri. Dünyanın en eski açık hava müzelerinden ve yüzyılların yükü burçlarında bir yapı.
beş yüzlü yıllarda yapılmış bir hisar duvarı, yine Osmanlı döneminde yapılmış bir hisar duvarının nasıl iki medeniyetin birbirini incitmeden ve yaşayarak nasıl birbiriyle güzel bir ahenk oluşturduğunda bu mekan içinde görüyoruz.
Roma döneminde inşa edildi bu tarihi yapı. İstanbul'un fethinin de sembollerinden biri. Başta şehre gelen kralları karşılamak için kullanılsa da Bizans dönemi zindan olarak kullanılmaya başlandı, Osmanlı döneminde ise hazinenin de saklandığı yer oldu. Yakın zamana kadar etkinliklere ev sahipliği yaparken yıllar onu da yıprattı.
Şehrin son kırk yıllık hafızasında Yedikule Hisarı ciddi manada yoktu. Şimdi biz bunu ender rastlanan, yaşayan bir restorasyon süreciyle Yedikule Hisarı'nı restore ediyoruz.
iki bin on yedi yılında başladı restorasyon çalışması.
Oluşturulan bilim kurulunun tavsiyeleri dikkate alındı. Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu da baştan sona sürecin içinde yer aldı.
Silahların Yedikule Hisarı'nın üzerine konulmasını istiyor. Daha doğrusu bununla ilgili bir proje hazırladı.
Öneriyor zaten.
Öneriyor ve bunu da kurula sunmak için bir çalışma yaptı.
Şimdi Altın Kapı tarafında çalışmamız var. Yukarıda bir Genç Osman'ın öldürüldüğü meşhur oda var. Oralarda restorasyonlarımız devam ediyor. Kitabeler Kulesi'nde restorasyon devam ediyor.
Restorasyon devam ederken bir yandan da kapılarını araladı Yedikule Hisarı. Öyle ki ücretsiz konserler, sinema gösterimleri ve etkinlikler yapılmaya başlandı.
İlk defa giriyorum zindanlara. İnanılmaz güzel olmuş. Çok keyifli bir yer yaratmışlar.
Çok güzel bir şey. Fatih Belediyesi'ne bu zevki bize tattırdığı için çok teşekkür ederiz.
Birçok kültürel, sanatsal faaliyete hizmet ediyor. Ve aynı zamanda bir şehirde bir yeni turizm destinasyonu kazandı.
İstanbul'un gökyüzüne açılan penceresiydi bir zamanlar Bala Muvakkithanesi. Fetihten sonra Süleyman Ağa tarafından inşa edildi. Başta mescitken kısa zamanda külliyeye dönüştü. İçindeki en görkemli yapı ise namaz vakitlerinin de belirlenmesinde kullanılan muvakkithane oldu. Fatih Belediyesi, Bala Muvakkithanesi'nin üzerindeki tozu silkeledi. Yapılan restorasyonla yapı yıllar sonra aslına uygun hale geldi. Yapı, kent hafızasındaki yerini aldı.
Fatih'teki en mimarlık şaheseri olarak gözüken e, Bala Tekkesi, Bala Camisi ve Muvakkithanesi burası ve Sebili. Onun içindeyiz. Burası da çok e, gerçekten çok kötü haldeydi. Allah'a şükür burayı restore ettik.
İstanbul'un kalbinde bir yapı. Dünyanın en eski alışveriş merkezi. İhtişamıyla görenleri hayran bırakan dünyanın en bilinen yapılarından biri. Kapalı Çarşı.
İstanbul deyince akla gelecek en önemli üç tane marka sayılırsa bunlardan bir tanesi Kapalı Çarşı'dır.
Kökleri Fatih Sultan Mehmet'e dayanan Ayasofya Vakfı'nın gelir kapısı Kapalı Çarşı. Yıllara meydan okusa da, ihtişamını hiç kaybetmese de zamanın yıpratmasına dayanamadı. iki bin on altı yılındaki bu filmden sonra başladı her şey. Tarihi yapının çatısı zarar görünce restorasyon zorunluluğu ortaya çıktı. Önce çatısındaki sekiz yüz bin kiremit yenilendi.
Ve bakın belki iddialı olacak, Kapalı Çarşı'yı son yüz yirmi yıllık en büyük, en kapsamlı, yani bin sekiz yüz doksan dört depreminden sonraki en kapsamlı restorasyonunu yaptık.
Çalışmalar güzel. Şimdi tavanlar yapıldı. Zaten çatı yapıldı. Çatı güzel oldu.
Kapalı Çarşı yönetimi, İstanbul Valiliği ve Fatih Belediyesi arasındaki protokolle yapıldı tüm çalışmalar. Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nun da onayıyla harekete geçti Fatih Belediyesi. Altyapı, üst yapı hepsi yenilendi.
Gerçekten olabildiğince titizlikle bir süreç üretildi. Dediğim canlı bir restorasyonda. Bunu çok kıymetli buluyorum.
Toplam altı futbol sahası büyüklüğünde bir alan Kapalı Çarşı. on bir kapısı, altmış beş sokağı ve on yedi hanıyla devasa bir yapı. yirmi beş binden fazla insanın ekmek kapısı. Türkiye'nin en çok da turist ağırlayan yeri.
Kapalı Çarşı'nın bütün güzelliğini boğan, engelleyen işlerden bir tanesi kablolardı. Elektrik kabloları hem de telefon kabloları her taraftan askıda gidiyordu. İnşallah kurduğumuz sistemle beraber, busbar sistemiyle beraber bütün bu kablo sistemi de gözükmeyecek hale geliyor şu anda.
Elektrik kabloları çok berbattı. Şimdi onları güzel, hepsini kapattılar. Gözükmeyecek bir şekilde oldular. Bir kanala koydular.
Çarşının yirmi yedi bin metrekarelik tavan alanı da elden geçti. Bakımsızlık yüzünden harabeye dönen tavanlar aslına uygun hale getirildi. İki yıldan fazla süren restorasyonla Kapalı Çarşı aslı bozulmadan yepyeni bir çehreye kavuştu.
Onun o kapalı çarşının asıl olan şeyi kendi içinde bir keşmekeşi vardır. Değil mi kapalı çarşının? Onu da bozmadan ama o keşmekeşi bir düzene de bağlayarak işte kapalı çarşıda hem restorasyon süreci hem de yeniden faaliyet ile alakalı süreci tamamladık. Yahya Kemal'in ifadesiyle İstanbul, İstanbul'a bakışımız nedir bizim? İstanbul hem azizdir hem de bizim medeniyetimizin özüdür.
İstanbul'un fethinin öncesinden bir mirastır Kıztaşı. bin beş yüz yıldır adeta göğe uzanan parmaklar gibi Fatih'in orta yerinde durur. Bu anıt yıllar sonra Fatih Belediyesi tarafından bakıma alındı. Ve İstanbul'un unutulmuş hazinelerinden biri Aspar Sarnıcı restore edildi. Kentin bir dönem su ihtiyacını karşılayan bin altı yüz yıllık yapı ilk kez tadilat gördü.
bin altı yüz yıllık neredeyse yapılarda ilk kez bir proje hazırlandı. Hiç şüphesiz gelecekte bunlar sahip oldukları mimarlık tarihinde ve dünya tarihindeki, İstanbul tarihindeki yerine uygun bir şekilde kullanım da herhalde sağlanacak önümüzdeki dönemde. Ama bu restorasyon çok önemli. Çünkü duvarlara baktığınızda bu olağanüstü yaşlı yapıların duvarında o bütün yaşadıkları asırların dramatik izlerini görüyorsunuz.
Fatih Kütüphaneleri iki bin on dokuz yılında faaliyete başladı. İlk önce bir kütüphane, iki kütüphane derken şu anda on iki kütüphane ile ve bugün itibariyle, Ağustos ayı itibariyle iki yüz on sekiz bin aktif üyesiyle müthiş bir ekosistem kuruldu.
Fatih'in tarih soluyan sokaklarında hikmet yuvaları yeşerdi. Fatih Belediyesi ilçeyi kütüphanelerle donattı.
Fatih Belediyesi kütüphanelerinin içinde iki yüz bine yakın kitap var. yediden yetmişe herkese açık. Kitap okumak isteyen de geliyor, ders çalışmak isteyen de. Bugün aktif olarak iki yüz elli bir bin üye kayıtlı.
Kütüphaneler, kütüphaneciliğin dışında benim tanımlamam bir fırsat eşitliği projesi. Bir de her bir gencimizin evinde aynı çalışma ortamları yok. Onun için de kütüphaneler bütün gençlerimize bir fırsat eşitliği sunuyor. Herkese o, bu modern imkanlardan faydalanma hakkı tanıyor.
Yıkıntılar arasında kaybolan hikayeler tekrar gün yüzüne çıkıyor. Fatih Belediyesi bu kadim şehrin dokusunu koruyarak tarihle modern yaşamın iç içe geçtiği bir dönüşümü hayata geçiriyor. Ve Fatih şimdi yeniden şekilleniyor.